Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten ülkemizde son yıllarda çok ciddi gelişmeler oldu. Teknofest de bunlardan bir tanesi. Şu an Türkiye'nin beyin takımından bir heyet var aramızda. Geçen birkaç ay önce Selçuk Bayraktar Beyefendi ile bir toplantımız olmuştu. Ömer Bey'le o zaman toplantıda da görüşmüştük. Kendilerine hakikaten biz teşekkür etmiştik. Bu milli teknoloji hamlesine yapmış oldukları katkılar, gençlerimizin ufkunun açılması, işte Teknofest'in en son İstanbul'da takip ettik. Ülkemizin çeşitli yerlerinden gençlerimizin orada bulunması. Kısacası yapmış oldukları işler için ben hem Selçuk Bey nezdinde tüm ekibinize şükranlarımızı sunuyoruz. iki bin yirmi iki Teknofest Samsun merkezli Karadeniz'de yapılacak. Ömer Beyler de heyetle birlikte geldi arkadaşlarımızla. Kendisini dinleyeceğiz, ekibini dinleyeceğiz. Biz Ordu ailesi olarak yapılacak bu Teknofest iki bin yirmi ikide her daim yirmi dört saat yanınızda olduğumuzu önce belirtmek istiyoruz. Tekrar şehrimize hoş geldiniz diyoruz.
Açıkçası burada Ordu'da olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ee, sizlerle beraber olmaktan mutluyuz. Bakın bu tablo Türkiye'nin gurur tablosu. Bu tablo aslında Teknofest'in Türkiye'nin festivali olduğunu gösteren bir tablo. Ve inşallah Samsun'da bütün organizasyonun tamamının finallerini aslında ve o e, altı günlük organizasyonu Samsun'da gerçekleştireceğiz. Ama bunun dışında biz Artvin, Rize, Trabzon, e, Giresun, Ordu, Sinop, Kastamonu'da buralarda da aslında organizasyonlar yapıyor olacağız. Ve Ordu'da şu an için Havelsan'ın yürütücülüğünü yaptığı Sürü İHA ve Karma Sürü Simülasyon Yarışması'nı, yine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın yürütücülüğünü yaptığı Sanayide Dijital Teknolojiler Yarışması'nı, yine Cezeri TÜBİTAK Aselsan'ın yürütücülüğünü yaptığı Ulaşımda Yapay Zeka Yarışmamızı, T E İ'nin yürütücülüğünü yaptığı Jet Motor Tasarım Yarışması'nı, İGA'nın yürütücülüğünü yaptığı Akıllı Ulaşım Yarışması'nı, T üç Vakfı'nın yürütücülüğünü yaptığı Eğitim Teknolojileri Yarışması'nı ve yine T üç Vakfı'nın yürütücülüğünü yaptığı Engelsiz Yaşam Teknoloji Yarışmalarında inşallah Ordu'da yapmayı hedefliyoruz. iki bin on sekiz yılında Ordu'muzdan daha ilk yılımızda iki başvuru almışız. iki bin on dokuzda bu sayı yüz üçe çıkmış ve iki bin yirmi yılında yüz yirmi altı ve iki bin yirmi bir yılında da dört yüz yirmi beş başvuru almış. Bu anlamda ben gerçekten geçen yıl özellikle Milli Eğitim Müdürümüze ve ilgili ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz geçen yıl illerle birebir çok çalıştık. Sağ olsunlar Ordu'muz e, bu anlamda çok katkı sundular. Gerek valiliğimiz, belediyemiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle iyi bir koordinasyon yürüttük ve baktığımızda da aslında çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz.
Teknofest'i biz iki bin yirmi iki yılında inşallah hem kardeş ülkemiz Azerbaycan'da ve sonrasında da inşallah Teknofest Karadeniz'le birlikte Samsun merkezli olmakla beraber Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da, Giresun'da, Ordu'da, Kastamonu'da, Sinop'ta da inşallah organizasyonlar yaparak güzel dolu dolu bir yılı e, tamamlamayı hedefliyoruz. Ben e, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Biz e, Sayın Valimizle, rektörümüzle hep birlikte e, belediye başkanlarımızla çok iyi bir katılımı sağlayacağız.
Bunlar hep geleceğin trendi yarışmalar. Şayet bugünün teknolojileri üzerine bir yarışma kurgulasaydık.